Sen ağzın içini yiyorsun ya.
Anne YouTube izliyorum.
Allah'ım. İğrene iğrene yiyor Sude. <laughs>
Anne YouTube izliyorum. Ben video çekmiyorum bir kere. Bak.
Minnoş zahmet et yaklaş da vereyim.
Evet Minos Ahmet yaklaş.
Ha?
Anne eppe ver.
Etme ne ya?
Ver var ya.
Bakın arkadaşlar. Ay pardon. Böyle neye benziyorum YouTube? Şaka yapıyorum. <laughs> Bak neye benziyorum böyle bak.
Valla.
Bak ben neye benziyorum böyle.
Çok büyüksün. Ağzın içini yiyor, içini.
Bence sarımsağa benziyorum. Siz YouTube izleyeceğim arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs>